Anneciğim hoş geldin. Nihayet geldin ya.
Kızım benim. Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Ne olsun anne? Bildiğin gibi. Girsene içeri.
Aa, valizleri alalım.
Aa dur sen. Nimet, Ayşe.
Ay ne var yine?
Gelin kızlar.
Bitmedi bunun vızıldaması.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayşe, sen anneme terliklerini ver. Sonra da valizlerini odasına götürün hemen.
Terlikler burada. İstediğinizi seçin.
Aa,
Ayşe. Bunlar iyi mi anne?
iyi kızım, sağ ol.
Heh. Gel biz içeri geçelim.
Valizlerine bakılırsa bu da buraya yerleşecek Nimet Hala söyleyeyim.
Kaçırır mı kızın fırsatı?
Nadide Hanım yok mu?
Yok.
Ay bir geldiğimde de evde olsa bari bu kadın.
Bir işi vardı dışarıda. Gelir neredeyse.
Tabii tabii.
Ayol iş yerinde ziyarete geldim sana. Biraz yüzün gülsün.
Seni görünce yüzüm gülmez mi Nadide Hanım?
Ne bu surat öyleyse?
Elimde değil. Evimizin ne hale geldiğini düşünüyorum da.
Allah beterinden saklasın.
Ali Kemal gelini istemez. Kızlar babalarını istemez.
Sadece babalarını istemeseler iyi. Ahu'yu görmeye tahammülleri yok.
Haksızlar mı? Ahu'nun sevilecek nesi var? İnşallah Füsun'u aratmaz bize.
Allah korusun Burhan Bey. O nasıl söz?
Hepsi bizim yarım akıllı Ali Kemal yüzünden.
Öyle ama tek oğlumuz. Hayattaki tek evladımız.
Doğru söylüyorsun.
İnşallah evimiz eski düzenine kavuşur. Ali Kemal düzelir. Ahu da uslanır. O günleri de görürüz inşallah.
Umut etmenin bir zararı yok tabii.
Bak ne diyeceğim. Ali Kemal'in başımıza açtığı dertler, sebep olduğu üzüntüler için şikayet edeceğimize, Allah'a bizi birbirimize bağışladığı için şükretsek, ha? Olmaz mı?
Ben bunun için her gün dua ediyorum Nadide Hanım.
İyi o zaman. Bırak artık surat asmayı.
Ne? Taka taka bunu mu taktılar?
Boş ver anne.
Niye boş verecekmişim? Koskoca Burhan Evliyaoğlu gelinine Trabzon burmasını mı layık gördü? Üstelik de bir tane.
Bir tane.
Yazıklar olsun.
Üzme kendini. Her şeyin bir zamanı var.
Bir daha nikahın olmayacak kızım. Olan olmuş işte.
Anne, sen içini ferah tut. Ben sıramı bekliyorum. Bebeğimi doğurup Burhan Bey'le Nadide Hanım'ın eline tutuşturunca bakalım yine bana öyle davranabilecekler mi? O zaman göreceğim onları.